Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Bayram Turker. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olur, destek olursanız en azından dolandırıcılara karşı ne kadar çok kişiye bilgi verebilirsek sizlerin sayesinde tabii o kadar çok mutlu oluruz. Destekleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere daha önceki videolarımda sizlere çeşitli dolandırıcılık yöntemlerinden bahsetmiştim. İlerleyen videolarda bunlara daha yenilerini ve buldukları yeni yöntemleri de ekleyerek sizlere video çekmeye ve paylaşım yapmaya devam edeceğim. Ama bugün yine son zamanlarda birçok kişiyi ağına düşüren bir sistemden bahsedeceğim size. Instagram butik dolandırıcılığı. Yani diğer adıyla kapıda ödeme dolandırıcılığı.
Merhaba arkadaşlar, elimde gördüğünüz orijinal Adidas ayakkabıları Instagram'daki Modamsın adresinden satın alabilirsiniz. Çok daha ucuza temin edebilirsiniz bunu. Modamsın adresinde Nike koşu ayakkabıları da mevcut. Ben kullanıyorum, çok memnunum. Ayrıca bizi takip eden her 10 kişiden birine Nike krampon veriyoruz. Nike kramponlara da her 10 kişiden birine veriyoruz. Kesinlikle takipte kalın ve arkadaşını etiketleyen her 5 kişiden birine Adidas sandalet bedava. Yaz günü Adidas sandaletlerini kullanabilirsiniz. Ayaklarınız ferahlar. Modamsın Instagram'da her yerde en orijinal, en ucuz.
Burada insanları en çok etkileyen sayfaların takipçi sayıları. Aslında bakıyorsunuz 100K, 200K takipçisi var. Onlarca, yüzlerce, hatta binlerce yorum yapılmış. Hele bir de 500 liralık bir ayakkabı, çanta ya da bir elbiseyi size 100 TL'ye satıldığını görünce haliyle doğal olarak insan hemen sipariş vermek, almak istiyor. Tabi siparişi verdikten sonra kapıda ödemeyi yapıyorsunuz. Paketi açtığınızda karşınızda ya kullanılmış bir pijama ya pazardan 20 TL'ye alınmış bir ürünle karşılaşıyorsunuz. O saatten sonra firmaya ulaşmanız da artık imkansız. Peki ne yapmak lazım? Birincisi arkadaşlar, sayfaların takipçi sayılarına ya da daha önce görmediğiniz bir internet alışveriş sitesinin reklamlarına kesinlikle kuşkuyla yaklaşmanız gerekiyor. Unutmayın, hiç kimse size 500 liralık bir ürünü 100 liraya vermez. Takipçi hilesi ya da atıyorum yorum hilesiyle sizleri tuzağa düşürmelerine müsaade etmeyin. Biraz dikkatli olun, biraz araştırmacı olursanız bunların tuzağına düşmemeniz çok daha olası olur arkadaşlar.
Çünkü size yasal olarak bir ürün gönderdikleri için haliyle şikayetçi olsanız da karşı tarafa hiçbir şey olmuyor. Yani hani derler yani tereyağı gibi üste çıkıyor. Yani sizde de bir ürün gönderdiği için tereyağı gibi üste çıkıyor ve hiçbir şey olmuyor ve insanları kandırmaya, dolandırmaya devam ediyor bu gibi sayfalar, kişiler veya gruplar, artık kim yapıyorsa bunları. Bunun için bilindik markalardan, atıyorum bilindik alışveriş sitelerinden, internet sitelerinden alışveriş yapmanız bu gibi mağduriyetlerle karşılaşmamanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir ürün gerçek fiyatının çok çok altına satılıyorsa bilin ki o işte bir çapanoğlu vardır. Az önce de belirttim zaten size, 500 liralık bir ürünü hiç kimse size 100 liraya ya da 200 liraya vermez. Zaten her dolandırıcılık yönteminde aynı mantığı kullanıyorlar arkadaşlar. Piyasadan ucuz ilan veriyorlar. Reklamlarla sizin ilginizi çekiyorlar. Ve sizin dikkatinizi çektikten sonra da zaten bundan sonrası çok basit oluyor. Sizin siparişi vermeniz ve ödemeyi yapmanız. Yani arkadaşlar ilerleyen videolarda son zamanlarda çok çok kişiyi mağdur etmeye başlayan bu kripto para üzerinde duracağım. Videolarımı beğenir, kanalıma abone olur ve paylaşım yapar da destek verirseniz çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.